N on bir mağazanıza toplu ürün gönderimi nasıl yapılır? Kuka Admin panelimize geldiğimizde pazar yeri sekmesinden ürün gönderimleri alanına tıklıyoruz. Yeni ürün gönderimi sekmesine tıklayıp ilgili mağazamızı seçiyoruz. N on bir mağazamızı seçtikten sonra ileri butonuna basıp bu alandaki ilgili filtrelemeleri doldurmamız gerekiyor. Mağaza adımızı yazıyoruz. İlgili kategorilerimizi seçiyoruz. Hangi kategorilerimizdeki ürünleri göndermek istiyorsak ilgili ürün kaynağımızı seçiyoruz. İlgili yine markalarımızı seçip pasif ürünler gönderilsin mi? Hayır seçeneği, stokta olmayan ürünler gönderilsin mi? Hayır seçeneği, gönderilecek ürünler sadece pazar yerinde bulunmayan ürünler mi olsun? Evet, bu alanı da seçip herhangi bir fiyatla kısıtlama yapmıyorsak hiçbiri, bir kısıtlama yapacaksak ilgili fiyatımız değerini bu ilgili değerden büyük mü küçük mü olacaksa yazıp hazırlık süresi bu alanda varsayılan olarak kalmasını rica ediyoruz. Varsa herhangi bir teslimat şablonu onu seçiyoruz. Zaten mağazalarımızda N on bir mağazamızı eklerken panele bu alanlar otomatik olarak gelecektir. Ürünlere rastgele bir barkod atacaksak evet, eğer zaten ürünlerimizin bir barkodu varsa hayır butonuna basıp kaydediyoruz. Fakat bu kaydet işleminden önce, e, iki önemli unsur var. İlgili pazar yeri içerik eşleştirmesinden özellik, varyant bu alanları doldurmamız gerekiyor. Yoksa eksik bir şekilde kalırsa ürünleriniz toplu olarak pazar yerine gönderilemeyebilir. Bu alan zamanlamayı seçiyoruz. Hiçbir zaman dersek bir defasına mahsus olarak ürünlerimiz toplu bir şekilde gidecektir. Manuel olarak yapacağız bu işlemi. Eğer filtrelemeyi günde bir, haftada bir, ayda bir yaparsak günde bir olarak ürünlerimiz aktarılacak, güncellenecek. Haftada bir ya da ayda bir yaparsak yine aynı şekilde güncellenecektir. Hiçbir zaman yapıp ürünlerimin hepsini gönderiyorum. Kaydet butonuna bastıktan sonra ürünlerim artık aktarmak için hazır. İşlemi başlat dediğimde ürünlerim artık gönderilmektedir.